Merhabalar arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Bugün konuşacağım konu bazılarınızı memnun etmeyecektir çünkü eleştiri yapacağım. Geçen hafta Hellboy Crooked Man filmine gittim. Şimdi konuya geçmeden önce tabii ki de her zaman gibi bütün sosyal medya linklerini aşağı bırakacağım. Lütfen kanala abone olmayı ve beni diğer sosyal medya mecralarından takip etmeyi unutmayın. Konumuza geri dönelim. Bu film özel bir şey yapıyor aslında. O yüzden özellikle bu kanalda yer vermek istedim. Ben normalde film eleştirmeni değilim. Bu konuda herhangi bir eğitimim yok. Benim yapacağım eleştiriler tamamen kişisel. Kişisel eleştiri yapacağım için de bu videoya geçmeden önce I M D B'deki yorumlara da baktım ve I M D B puanına falan da baktım. Neyse ki birçok insan benimle aynı fikirde de kafayı yemiş gibi hissetmedim kendime. Şöyle, Hellboy Crooked Man filmi direkt olarak bir çizgi roman uyarlaması. Bu çok yeni bir şey. Yani çizgi romandaki panelleri tek tek ekrana uyarlamış. Brian Tyler direkt Crooked Man'deki panelleri tek tek beyaz perdeye uyarlamayı tercih etti. Şimdi bu konu benim için biraz sıkıntılı. Normalde benim bir çizgi roman manga koleksiyoneri olduğumu ve arkamdan gördüğünüz üzere animasyon serileri çok sevdiğim çok büyük ihtimalle belli oluyordur. Hellboy filmleri bence Constantine, Blade gibi filmlerle beraber, Elektra, Daredevil gibi filmlerle beraber süper kahraman ve anti kahraman filmlerinin de atası aynı zamanda. Yani Hellboy'un yeri çok özel bana kalırsa en azından. O yüzden de filmin bu kadar kötü olması beni çok üzdü. Bakın burada hikayeden bahsetmiyorum. Hikaye zaten çizgi romandan uyarlama. Hikayede eleştirilecek bir şey yok bana kalırsa o yüzden de. Benim burada bahsettiğim birinci olarak ses dizaynı. Bu filmin yirmi milyon dolar bütçesi varmış arkadaşlar ve sesi bildiğiniz savaş sahnelerinde aşırı yükselirken normal konuşma sahnelerinde aşırı düşüyor. Yani özür dilerim ama bunu çok berbat filmlerde bile yapmıyorlar artık. Abi sizin bunun için özel görevli olan çalışanlarınız falan yok muydu? Bu kadar kötü bir ses dizaynı nasıl yaptınız ya? Kafam şişti filmde ve ben bunu böyle açıp işte Netflix'ten veya benzeri bir yerden izlemedim arkadaşlar. Ben bayağı sinemada izledim bunu. Yani izlenilmesi gerektiği gibi izledim. Berbat bir ses dizaynı var. Herhangi bir spoiler vermeyeceğim filmle ilgili. Belki izlemek isteyenler olur daha sonra da ikinci eleştirime geliyorum. Gerilim filmlerinde genelde karanlık kullanılır. Bu normal. Karanlık insanı korkutmaya daha yatkın hale getiren bir şey. Ancak şöyle bir sorun var. Hellboy'u canlandıran arkadaşı değiştirdikleri için mi bilmiyorum. Film aşırı karanlık. Bakın normal bir karanlıktan bahsetmiyorum. Karakterlerin yüzlerini net olarak görebildiğiniz sahne sayısı Göremediğiniz sahne sayısından daha az. Genel anlamda karakterlerin yüzlerini göremiyorsunuz. Bunun nedenini bilmiyorum. Bir teorim var. Hellboy'u canlandıran kişinin adı Jack Casey. Jack Casey isimli aktörün oldukça büyük bir burnu var. Şimdi bu normalde hiç sıkıntı değil. Hani bir insanın burnu büyük olabilir. Böyle deyince sanki özellik olarak söylemişim gibi oldu ama hayır, fiziksel olarak burnunun büyük olmasından bahsediyorum. Ve bu çok normal bir şey. Bunu yadırgadığım için söylemiyorum ama şöyle bir sıkıntı var. Daha önce Hellboy'u canlandıran aktörlerin profil yapısından çok farklı bir profil yapısı var. Şuradan bile baktığınızda görünüyor. Adamın burnunun şu kısımları çok geniş olduğu için çok dikkat çekiyor. Belki de o sebeple fazla ön planda tutmak istememişlerdir diye düşünüyorum. Sonuçta burada Hellboy markasının da bir adı var. Ve birçok insan Crooked Man filmine Hellboy filmi olduğu için gitti. Çünkü eski zamanlarda çekilmiş çok iyi Hellboy filmleri var. Buradan başka bir eleştirime geçiyorum. Hiç bilinen aktör yok arkadaşlar filmde. Filmdeki oyunculuklar kötü, bilinen bir tane aktör yok. Siz bu yirmi milyon doları tam olarak nereye harcadınız diye ben bir merak ediyorum açıkçası. Ve bir başka eleştirim de filmde Hellboy'un hiç ön planda olmaması. Şimdi bir Hellboy filmi çekiyorsunuz. İsmi Hellboy Crooked Man. Yani direkt Hellboy markası adı altında çekilmiş bir film. Abi filmin yüzde seksenini doksanı da Hellboy ara karakter gibi duruyor. Böyle sanki bir ana karakter varmış ve o ana karakter de köylü bir çocuk bu arada. Köylü bir genç diyeyim ya da çocuk değil. Köylü bir genç karakterin yanındaki yancıymış gibi duruyor Hellboy. Ben anlamadım neden Hellboy'u bu kadar arka planda tutmaya çalışmışlar. Görünüyor bu arada, görünmüyor değil karakter ama yancı gibi görünüyor sürekli. Ben onu da tam anlayamadım. Neden böyle bir tercih yapmışlar anlamadım. Ya çizgi romanda öyle olsa bile değiştir kardeşim, film çekiyorsun birebir. Gerçi galiba birebir sadık kalmışlar çizgi romana. Öyle bir şey olmuş diye biliyorum. Panel panel uyarlamışlar işte. Kesinlikle gergin değildi bence ama Türkleri korkutmaya çok yönelebilecek metalar var diyeyim işte. Crooked Man aslında çarpılmış veya çarpık adam anlamına geliyor ve işte o karakter öldürdüğü insanların ruhları kadar sikke, yani para kazanan bir insan. Böyle sürekli elinde sikke çeviriyor falan. Yani Türkleri korkutmaya yatkın böyle bir köyde geçen bir hikaye anlatıyor. Hikaye spoiler'ı vermeyeceğim. Bir eleştirim daha var. Hellboy'u çok zayıf göstermişler arkadaşlar. Hellboy bir şeytanla bir cadının çocuğu aslında. Hellboy normal bir insan değil. Görüntüsü o yüzden bu kadar farklı ve o yüzden o kadar güçlü. Zaten sağ eli normal değil bildiğiniz üzere ve Hellboy doğaüstü yaratıklarla savaşmada, dövüşmede uzman olan, ciddi anlamda iblis dayanıklılığına, çevikliğine sahip olan, yani gerçekten güçlü bir karakter ve bu filmde cadılardan, cadıların dönüştüğü hayvanlardan, Crooked Man'den, yani sürekli darbe yiyor, bir türlü toparlanamıyor, toparlanıp ayağa kalktığında tekrar darbe yiyor.
Yani ben önceki filmlerde Hellboy'u bu kadar başarısız, beceriksiz görmedim. Gene söylüyorum, uyarlama olmasıyla ilgili olabilir. O zaman uyarlamasaydın kardeşim. Yani size birkaç tane I M D B yorumu okuyacağım. Yani ekrana da koyacağım bu arada. Yani şey yazmış çoğu insan, düşük bütçeli fan-made yapımlara benziyor yazmışlar. Ve gerçekten öyle duruyor. Sanki birisi böyle el kamerasıyla Hellboy'un fanfiction'ını çekmiş. Kendi versiyonu çekmeye çalışmış gibi duruyor. Hiç öyle yirmi milyon bütçesi olan bir film gibi durmuyor. Bir tane yorumu okuyayım mesela size. Mesela birisi şey yazmış. Kesinlikle YouTube'da olmalı, sinemada değil. yüzde doksan sekiz konuşma, yüzde iki aksiyon, oldukça sıkıcı yazmış birisi. Birisi ki çok ağır bir yorum yapmış. Gerçek anlamda gördüğüm en kötü sinema filmi demiş. Bu arada bayağı da uzun bir yorum yapmış. Daha okumayacağım. İyi yorum yapanlar genelde aynı şeyi söylüyorlar. Çizgi roman uyarlaması olduğu için iyi yorumlar yapıyorlar. I M D B puanı on üzerinden beş nokta bir. Hani Hellboy markası adı altında bir film yapıyorsunuz ve bu kadar az değerlendiriliyor. Bu bence kötü. Ve genelde dediğim gibi yapılan iyi yorumlar filmin kendisiyle değil, çizgi roman uyarlaması olmasıyla alakalı. Herhangi başka bir Hellboy filmini açtım mesela. İlk yapılan Hellboy filmi, o zaman özel efektler falan da berbat durumda ve onun üzerinden altı nokta sekiz alıp üç yüz elli beş bin kere değerlendirilmiş. Bu en eskisi arkadaşlar. Olabilecek en kötü özel efektlere sahip olan, karakterin berbat göründüğü bir filmden bahsediyorum. İkinci bir kıyaslama yapacağım. Hadi öbür film eskiydi diyelim. Öbür film eski olmasına rağmen altı küsür puan almış. Hellboy Altın Ordu ki kendisi iki bin sekiz yapımı bir film olmasına rağmen yedi nokta sıfır almış onun üzerinden. Ya arkadaşlar tamam anlıyorum. Çizgi roman uyarlaması ve birebir uyarlama, bu gerçekten önemli bir şey. Kolay yapılabilecek bir şey değil. Takdir de ediyorum yapılan şeyi. Ama kötü. Üzgünüm, kötüye kötü dememiz gerekiyor bence. Bir şey sadece çizgi roman yapımı ve sadece ilk kez deneniyor diye iyi demek zorunda değiliz. Eleştirilebilmesi gerekiyor ve oyunculuklar da çok kötü. Ben Hellboy değişmesin demiyorum bu arada. Tabii ki de değiştirebilir ama daha iyi bir oyuncu bulsaydınız. Gerçekten yirmi milyon doları nereye harcadılar anlayamıyorum ben şu anda. Ya bu benim uzun zamandır izlediğim en kötü film bu arada. Hatta biz filme gittiğim arkadaşımla Maymunlar Cehennemi mi daha kötü yoksa bu mu daha kötü diye tartıştık. O kadar kötüydü. Ha, Maymunlar Cehennemi'ni beğenenler de var. Ben o konuda da yani çok yorum yapmak istemiyorum. Bence çok sıkıcıydı. Bu bence ondan daha beterdi. Çünkü şöyle, benim bildiğim Hellboy'a da bir saygısızlık olarak değerlendiriyorum ben bu filmi kendi açımdan. Çizgi roman uyarlaması olması benim için bunu değiştirmiyor. Ben bunu hep söylüyorum. Bir şeyin yeni olması, iyi bir deneme olması onu eleştirmememi gerektirmiyor benim için. Daha iyi yapabilirdiniz. Keşke daha iyi yapsaydınız da bu tarz filmlere yönelim artsaydı. Diyecek bir şey yok. Ayrıca C G I'ların o günden bugüne ne kadar geliştiğini düşünürsek çok daha iyi aksiyon sahneleri çekebilirdiniz arkadaşlar. Yani berbat aksiyon sahneleri çekmişsiniz. Ha, sadece şunu iyi olarak yorumlayabilirim. Hellboy'un görüntüsünü gerçekten bayağı geliştirmişler ve e, Crooked Man de görüntü olarak çok iyiydi. C G I'leri o konularda iyi kullanmışlar. Onu söyleyebilirim. Her filmde olduğu gibi kıyısından köşesinden bir ilişki teması yedirilmiş ama bir başında bir de sonunda görüyorsunuz diyebilirim.
Herhangi bir cinsel içerikli sahne yok. on sekiz artı olacak bir sahne yok. Ama bana kalırsa sinemada izlemenize değecek bir film değil. Herhangi bir siteden izleyin. Yani Netflix'e falan da düşer diye düşünüyorum. Belki ağır eleştirdiğimi düşünüyorsunuz ama izleyince beni anlayacaksınız ki benden çok daha ağır eleştirenler var. Birkaç tane örnek yorum bırakacağım. Benim bu filmle ilgili değerlendirmem bu kadar. Hellboy'u bilmediğim veya sevmediğim zannedilmesin. Çok severim Hellboy karakterini. O yüzden de üzüldüm açıkçası. Umarım bir dahakine daha iyi denemelerle karşılaşırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz figürlerle ilgili olacak. Kanalın konseptinden çok da uzaklaşmak istemiyorum. Merak etmeyin. Lütfen izleyenler varsa benimle yorumlarını paylaşsınlar. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.